Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane dinozor oyunu çekeyim dedim. Evet arkadaşlar, Heron Poppy'nin falan oynadığı dinozor oyununu çekiyorum şu anda. Biliyorsunuz zaten oyunu. Birçok YouTuber'cı da oynamıştı. Hakan falan oynamıştı. Birçok kişi oynamıştı arkadaşlar. Şimdi dinozorumuz çıkacak. Hemen oyun sesini kısalım, bağırıp edecek. Biliyorsunuz, klasik şeyler işte arkadaşlar. Hemen gidelim arkadaşlar. Yola çıkalım. Adamların buldozeri var. Biz ATV ile geziyoruz arkadaşlar. Ama onu da şükür. Yürümekten iyidir arkadaşlar. Aha, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen bir benzin bidonu alalım. Şunu da alalım. Lazım olur. Kit de aldık. Benzin bidonumuzu da aldık. Bir ara daha benzin bidonu vardı. Onu aldı zaten adam. Bir garip sesler duydum arkadaşlar. Dinozor bir yerden bağırıyor. Bizi bulursa var ya, çok kötü şeyler olur. O arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Max benim Sasuke. Arkadaşlar, hemen arabamızla kaçmaya çalışıyorum. Arabayla kaçamazsak bu bizi ikiye ayırır, ben söyleyeyim. Arkada sesi geliyor.
Yanlış dedim, o çarparsak naneyi yedik olacak.
Devam etmesi lazım arkadaşlar. Benzinimiz bitiyor, yedek benzin bidonumuz var ama bir yerde durmak istemiyorum. Benzinimiz neredeyse bitti. Evet arkadaşlar, benzin bitti. Hızlı olmamız lazım. Arkadaki benzin bidonunu da almamız lazım. Çalıştıralım. Hemen arkaya doğru gidelim. Arkadaşlar, bizi yiyebilir, yok edebilir yani. Bizi bulursa yok eder arkadaşlar. Yedek benzinimizi de alalım arkadaşlar. Sürekli hareket etmemiz gerekebilecek arkadaşlar. Çünkü bu dinozorun özelliği, dinozorların özelliği var. Bu dinozorun özelliği şu arkadaşlar. Bu görünmez olabiliyor. Görünmez olunca da bir yere durursa sizi sinsi sinsi yaklaşıyor. Motorunuzu sizi baktı öldüremedi, motoru patlatıyor. Hadi sıkıysa kaç bakalım. Yani kaçamazsınız arkadaşlar. O yüzden mecbur sürekli hareket edeceğiz. Benim de benzinim çok hızlı gittiği için, bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar. Bayağı hızlı gittiği için mecburi. Ne kadar benzin bidonu gördük mü o kadar alacağız.
Ama arkadaşlar birazcık daha dayanmamız lazım. Daha sonra bir rahata kavuşacağız ya. Hemen benzin doldurmam lazım arkadaşlar. Hadi dol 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 dol. Tamam. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Arkadan sesler geldi. Oo, arkadaşlar önümü göremiyorum, önümü göremiyorum, önümü göremiyorum, önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Arkadaşlar büyük ihtimal arkada bir yerde geldi. Bizim daha demin durduğumuz bir tane havalimanı vardı. Evet, oraya doğru gitmem lazım. Daha hızlı gitmem lazım. Arkadaşlar kaçıyorum. Ve kaçtım. Evet arkadaşlar kaçtık. Arkadaşlar böyle maçı kazanıyorsunuz. Arkadaşlar yalnız bu aralar ben dün video çekemedim. Çünkü arkadaşlar hava çok sıcak. Arkadaşlar aslında yedek bir videom var. Brawl Stars'la alakalı. Aslında onu daha önce atacaktım. Ama arkadaşlar dedim şimdi daha önce atmayayım. Çünkü neden arkadaşlar diyeceksiniz. Çünkü sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet, bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar ATV acaba direkt mi parçalanıyor ya? Arkadaşlar bu da bunun yakıtı normalde yüksek mi? Bunu arkadaşlar ben söyleyeyim. Şu anlık alınmaz bence. Bence boş yere alın. Onun yerine 10 seviyelik Jeep ya da şu da olabilir. Bu arabası bir tık daha tehlikeli arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi böyle daha iyi arabalar olabilir. Ve ama arkadaşlar benzin de çok önemlidir. Yani benzinin yoksa bil ki sen gittin. Saklanarak kazanman lazım. Dinozor seni gördü mü gümlertir seni vallahi arkadaş. Yani çete senden hızlı koşabiliyor. Arkadaşlar siz ne kadar hızlı koşarsanız koşun. Yani elinde sonunda sizi yakalayabilir.
Yani çok tehlikeli şeylere yol açabilir. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Bir tane dinozorumuz geldi. Bağırıyor arkadaşlar. Keşke o kadar bağırmasaydı. Videoda siz daha beter duyacaksınız. Hadi düzel. O minicik bir dinozor muydu? Sanırım deminki dinozorlardan. Bu bayağı tehlikeli dinozor türlerinden birisi arkadaşlar. Bunu da yerimize duramayız. Çünkü bu da görünmez olabiliyor arkadaşlar. Yani görünmez olan türler çok tehlikeli olur. Yani onun için çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok derken hayır. Arkadaşlar o başkasının peşine gitti de arkadaşlar burada bu arabayı böyle sürmek gerçekten çok zor, mobilden sürmek. Yani o kadar zor ki. Ha bak. Ya arkadaşlar bir de bu görünmez olabiliyor. Zaten benimkini bir koysa bir vuruşta gidecek. Canı da 52 kaldı. Yani arkadaşlar siz öyle düşünün. Yani bir koysa giderim. Ay. Evet arkadaşlar, benzinimizi alalım. Hayır, onu da yok etti arkadaşlar. Kaçmaktan başka çarem yok. Arkadaşlar saklandım. Umarım bizi bulmaz. Arkadaşlar bakın demin görünmez oldu ve çıktı. Arkadaşlar tek çaremiz saklanmak. Aslında şuradaki araba ama kilitlidir. Kilitliyorlar genellikle. Ben de kilitliyorum arkadaşlar. Çünkü diğer oyuncular kaçırmasın ben varken. Aa, aga arkadan saldırıyor. Onu bir de göremedim. Çok pis yerdeydi. Burada arkadaşlar ben bu haritanın gece versiyonunu hiç sevmiyorum. Çünkü önünüzü göremiyorsunuz arkadaşlar. Bu bin. Aa, bunun neredeyse aynısı diyebiliriz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani aslında silah da alınabilir. Çünkü arkadaşlar silah da çok gerekli şeyler. Yani ben bence arkadaşlar şunu planlıyorum arkadaşlar. Birazcık biriktirip bak bunu sakın dinozor, bak bunu alacağım. Hem bak birazcık da hızlı da düşük. Tamam, dinozor yakalama ihtimali daha yüksek. Ama arkadaşlar kontrolü daha kolaydır diye tahmin ediyorum. Yani bir yandan da avantajlı olabilir, yani onu alacağım. Evet arkadaşlar. Ben en iyisi maç başına diyecektim. Dinozor herkesi, yani sesini kısalım oyunun. Çünkü o da bağırıp ediyordu arkadaşlar. Onun için arkadaşlar bu bir tık daha pro çıktı. Herkesi yedi etti. Yani gümletti resmen bizi. Teker teker gümletti. Aa bakın bir tane görevi yapmışım ben. Haftalık bakalım. Dinozor ben mi olacağım? Aa arkadaşlar dinozoruz. Arkadaşlar şimdi diğerlerini yeme zamanı. Sen dinozorsun. Evet. Evet. Biliyorum. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi maçımıza başladık. Şimdiki arkadaşlar amacımız onları yemek. Arkadaşlar ben burada bağırıyorum. Evet. Hemen kokuya bakalım. Evet. Birçok kişinin nerede olduğunu öğrendik. Bu taraflarda birisi varmış. Hemen onu yiyelim. Hop yiyelim. Yiyorum. Hop arabasını parçaladım. Neden? Hop. Arkadaşlar istedikleri kadar kaçabilirler. Diyecektim de o neyle vuruyor? Neyse ilk önce şunu yiyelim bakalım. Bak şunun silahı güzel. İlk önce şunu yiyelim.
Arkadaşlar bak sıkıntılı. Aha kaçamaz. Sıkıştıracağım onu. Hop. Arkadaşlar bak onu yakalasam ne yapacağımı biliyorum. Bak şu arkamdaki çok hasar veriyor arkadaş. Şu arkadakini aldık mı daha kolay tamamlarız. Bak ben buradan kaçacağım. Cool. Tamam, orada birisi var. Hadi şunu yiyeyim ya. Isıracağım. Yedim. Su çok fena sıkıyor. Arkadaşlar yani bilmiyorum. Arkadaşlar bak şu çocuk yüzünden. Hop budur. O çocuk yüzünden kaybettik arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok sıkıntı yarattı bize. Arkamızdan hala sıkıyorlar arkadaşlar. Kaçalım. Onları teker teker avlayacağım. Bakın arkadaşlar. Şu çocuk yüzünden olay bitti. Hala sıkıyor. Korkuya bakın. Hemen koş. Arkadaşlar yani bu öyle bir vurdu. Bak en fazla vuran odur arkadaşlar. Çünkü adam vurdu da vurdu. Vurdu da vurdu. Dinozor olarak oynaması falan zor arkadaşlar. Yani o kadar kolay değil. Adam vurdu da vurdu. Arkadaşlar burada şu anda bizim mahallede gökkuşağı ortaya çıktı. Yağmurdan sonra gökkuşağı. Büyük ihtimalle göstermem. Arkadaşlar bakın bunu zaten atım 83 seviye. Ben bunu size karşı koyamam ki arkadaşlar. Bu neyle vurduysa artık. Bak kesin şununla mı vurdu? Ya da bu Roblox mu harcadı? Bir şey yaptı bu. Yani bunda bir sıkıntı var bence arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar hemen işte oradakiler biraz yiyor falan. Arkadaşlar o adamın silahı çok güçlü. O adamın silahı olmasaydı onu yerdim ama adama yaklaşamıyorsunuz. Yaklaştığınız zaman size böyle saldırıyor ediyor. Evet arkadaşlar sesimi kısıyorum ki bağırma sesi size fazla gelmesin diye. Hemen devam edelim.
Ben biraz oyunun sesini kısayım arkadaşlar. Bu oyunun sesini biraz kısayım. Aha benzin. Benzin olması bayağı iyi. Biraz fazla da kısmayayım da. T-Rex'e fazla sıkıntı yaşayamam. Bu görünmez olamıyor arkadaşlar da bu hızlı koşabiliyor ya da nerede olduğumuza bakabiliyor. Yani son iki kişi kaldığımızda T-Rex yerimizi öğrenebiliyor. Şu benzin kutusunu benzinim bittikten sonra alırım. Bir dakika. Kitimi alacağım. Çünkü bir de arabayı oraya kadar sürmeye üşendim. Normalde şu benzini alabilsem alacağım arkadaşlar. Ben hemen saklanacağım. Bizim yerimizi algılayabiliyor arkadaşlar ama diğer insanların peşine düşeceği için sıkıntı yok. Biz tabancalarımıza sadece bekleyeceğiz. Buraya doğru gelirse de bunlarla alıp kaçacağız arkadaşlar. Plan bu. Bakacağım. Aha, adam benzini gördü zaten. Oo, bakın arkadaşlar ben denedim. Vurmaya çalışacağım. Büyük ihtimalle öldüremeyince bize dalma ihtimali yüksek. Sıkıyorum. Aha onu aldı. Arkadaşlar onu aldı, onu aldım. Mermi değişti, mermi değişti. Benim yerimi henüz bilmiyor arkadaşlar. Aa alamamış, yok yok yok. Oyalıyorlar onu. Ben de birkaç atış sıkalım. Gel buraya. Benim de silahım çok kötü arkadaşlar ya. Ben de mi gitsem diyecektim arkadaşlar, dinozorun kuyruğu oradaydı. Çünkü bu dinozor hızlı da koşabiliyor şimdi arkadaşlar. Güven olmuyor. Dinozor sanırım bunu takip etmiyor. Biraz dolaşalım biz. Shit.
Oo. Ha, buradayken hemen sıkayım birkaç tur. Tamam, aldık. Onu da aldı. Tamamdır. Bir kaç hasar vurmaya çalıştık biz de arkadaşlar. Helikopterden kaçıyoruz. Son bu kadar. Aa, arkadaşlar burada gökkuşağı şu anda çok net gözüküyor. Yani güzel aslında bence. Her neyse arkadaşlar, devam edelim hemen. Arkadaşlar yani ben diyeyim. O çok fena yani. Ateş ediyor. Her neyse arkadaşlar. Bence bu video bu kadarcık olsun. Çünkü 20. dakikaya gelmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Videolarda çok büyük emek var. Özellikle bu yaz sıcağında videolarda böyle hava çok sıcak oluyor arkadaşlar. Onun için görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hemen videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz.